Selam dostlar. Heavy T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. PlayStation Plus Nisan iki bin yirmi üç oyunları belli oldu. Bu ayda pek çok oyuncu bence sevinmiştir. Güzel oyunlar açıklandı. İlk oyunumuz Sackboy Büyük Macera. Bu oyun Sony yapımı büyük bir oyun ve aynı zamanda Türkçe dublajı da var. Evet, hem altyazısı hem de dublajı var. Sackboy bu ayın bomba gibi duyurulan oyunu oldu ve pek çok oyuncu sırf bunun için bile bu ay abonelik alabilir. İkinci oyunumuz Meet Your Maker. Bu oyunda yeni çıkan bir oyun. İlk defa çıktığı gibi PlayStation Plus'a geliyor. Sony bu anlamda iyi işler kovalıyor gibi. Yeni çıkan oyunları ilk defa PlayStation Plus'a getirerek çok daha fazla abone çekme yoluna gidiyor. Bence akılcı bir politika. Üçüncü oyunumuz da Tails of Iron. Diğer iki oyun yanında sanki biraz da sönük gibi kalıyor ama tabii ki bu türü seven oyuncular için bu da sevindirici bir haber olmuştur. Bu ay birbirinden güzel üç adet ücretsiz oyunumuz var arkadaşlar. Şimdi bu oyunlar hakkında ufak bir inceleme yapalım. Evet dostlar, ilk oyunumuz Sackboy Büyük Macera adlı oyunumuz. Bu oyun aslında PlayStation beşin çıkış oyunlarından biriydi. Çok da iyi sattı aslında. Satışlardan memnun kalmış herhalde Sony. Artık bu oyunu PlayStation Plus abonelerine verme kararı verdi. Oyunumuz çok eğlenceli bir platform oyunu arkadaşlar. Tüm gün çok mu yoruldunuz? Çok mu işte sizi yordular? Akşam gelin bu oyunu açın ve mis gibi bir zaman geçirin arkadaşlar. Son derece keyifli. Ayrıca PlayStation beşin DualSense tetiklerini çok da iyi veriyor. Bu anlamda Astro oyunuyla çokça kıyaslanmıştı. Son derece eğlenceli bir platform oyunu. Zaten seveni de çoktur. PlayStation beşe yakışan bir oyundur. Sizler de bu ay yani Nisan iki bin yirmi üçte PlayStation Plus abonesiyseniz eğer kütüphanenize bu oyunu ücretsiz olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Pek çok oyuncu bence sevinmiştir. İkinci oyunumuzsa Meet Your Maker. Bu oyunda çıkışını yapmamış bir oyun. İlk defa çıkışını yaptığı gün PlayStation Plus abonelerine geliyor arkadaşlar. Betasını oynamıştı aslında oyuncular. Meet Your Maker aslında garip de bir oyun. Tuhaf uzaylı yaratıklar, insan kurban etme, baskınlar yapma, onlara eziyet etme gibi tuhaf unsurlar barındırıyor. Eğlenceli bir oyun evet ama, e, kendi içinde pek de örneği olmayan bir oyun. Amacımız aslında baskınlar yapmak, işte ileri karakollar kurup belli bölgeleri ele geçirmek. Tabii ki daha tam sürüm çıkmadı ama beta'da baktığımız kadarıyla böyle bir oyundu. İlk defa çıkan bir oyun olduğu için yeni oyun kovalayan arkadaşlar da bu oyunu sevecektir. Zaten ücretsiz olarak sunuluyor. Bir indirip siz de bakabilirsiniz. Yine Meet Your Maker PlayStation Plus abonelerine Nisan iki bin yirmi üçte ücretsiz olarak sunuldu arkadaşlar.
Üçüncü ve son oyunumuz da Tails of Iron. Bu oyun hikaye seven oyunculara ve aynı zamanda orta çağ teması seven oyunculara çok güzel gelecektir.
His eldest brother didn't think Reggie would hold targets, even if he was standing still.
Hikayesi zengin, güzel, vuruş hisleri tok, yani hissedilebilir, orta çağ teması var.
But Reggie had been training hard.
Güzel bir kurguya sahip bir oyun oynamak istiyorsanız eğer bu oyunda sizlere göre.
Freshly squeezed bug juice, champions.
Görünüşü eski gelebilir size ama bu tür grafik yapısını seven oyuncular artık epey var.
Nothing better after a long fight. The training dummy's red attacks were too strong to block. It was fast.
Oyunda çok farklı düşmanlarla savaşmak, yani ucu bucağı olmayan çok çeşitli düşmanlarla savaşmak ve bunların hepsini öğrenmek isteyen oyuncular, yani biraz daha detaylı oyun seven arkadaşlar bu oyunu sevecektir.
It got faster. Not even Reggie could dodge the dummy's yellow attacks.
Bence üçüncü oyunda güzel bir oyun.
His only hope was to parry with his trusty shield.
PlayStation Plus abonelerine bu oyun ücretsiz olarak verildi arkadaşlar. Bence bir deneyin. Bu türü seviyorsanız bence kesinlikle beğeneceksiniz. Nisan iki bin yirmi üçte biz oyuncuların yüzüne güldü. Bence üç oyunda birbirinden güzel oyunlar. Sizler de bu oyunları sevdiniz mi ya da bunca zaman beklediğiniz oyunlardan biri mi? Aşağıda yazın, tartışalım. Bence Sackboy pek çok arkadaşımızın beklediği bir oyundu. Özellikle bu oyun pek çok oyuncuyu sevindirdi arkadaşlar. Her ay PlayStation Plus'a çıkan ücretsiz oyunları inceliyoruz. Sizler için derliyoruz. Videoların kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve eğer bu videomuzu da beğendiyseniz bir kere beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.